Selam beyler bayanlar, bugün gördüğünüz üzere e, Steam'de yeni bir oyun gelmiş. E, bu ne lan? Ne yapıyorsun lan? Tavanına bak önüne. Bu böyle bakabiliyor mu etrafa yoksa? İşte gördüğünüz üzere kedili bir oyun satın aldım. Bakalım nasıl bir oyun. Biraz e, geldi beni nedense. Kedi bir anda baktı. Ne oluyor lan öyle? Falan filan. Şekilli şukuru. İşte o soğuk gecede yağmur yağarken çok kötü şeyler oldu. Kediye ne yaptınız lan acaba? Allah bilir. Evet. Kedimiz buradaymış. Yavru kedi mi? Evet, yavru kedi herhalde. İki tane kedi guduruyor kendi kendine. Hatta üç tane kedi. Bakalım dördüncü kedi çıkacak mı? Evet, çıktı. Dört tane guduruyor kendi kendine. Evet, şaha kalktı. Hepinizi içinden geçiririm namına. Aa. <laughs> Oynuyor lan. Ne güzel lan. Tövbe. Yarıyor kedi. Dondurma mı yarıyor lan? Bakayım buna ne yapacak? Evet, sırnaştı bana. Bakayım buna ne yapacak? Oo, aşk. Yağmur, o yağmurlu gecede aşk yaşanıyor he. Evet, kedimiz, kedimiz koşuyor, tamam. Şimdi gelelim asıl soruya. Şimdi ne yapacağız burada? Tabii benim kedi rahat duramıyor yerinde. Hadi uyuyalım bakalım. Dört tane duraklı kedi. Ne o, fırtına mı oluyor? Ne oluyor acaba? Ya acaba oradan aşağı mı düşüyor? Aklıma geldi. Mesela bu oyun Türkçe destekliyor muydu? Tabii açılmasını bekliyorum şu an. Ya da bir dakika. Direkt Steam'den bakayım ya.
Evet. Stray mı neydi? Evet. Türkçe. Oo, destekleniyormuş lan Türkçe. Ayarlara gir. O zaman. Aa, tamam, Türkçeymiş. O zaten burada devam Türkçe yazıyor. Evet, kelebek geldi. Şanslı kedi. Çok tatlı bir kedi lan. Büyük ihtimalle ailesi bu, yuvası bu herhalde. Durduğuna göre birbirlerine de benziyor zaten. Yani renk olsun falan. Aha. Kedi gitti aşağı. O da gitti. Bu da gitti. Surların içi. Bakalım surların içinde ne olacak bize. Evet, oradan oraya atladı. Ha. Kediler duruyor. Hop. Oradan oraya hop. Bunlar kedi çetesi lan. Bunlar insan mı kaçırıyor yoksa? Evet, bakalım. Ne yapacağız bundan sonrasına? Kediye sırnaşabiliyor muyuz? Miyavla. Artıyor. Aha. Oğlum ben durmadan miyavlarım lan. Ne güzel lan. Koş. Tık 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 tık. Peki ya? Ha, büyük ihtimal buradan <clears throat> siyah kedi. Aa, su içiyor. Peki ben içebiliyor muyum? Aa, evet, içebiliyorum. İçebiliyormuşuz. Aa, ben şimdi fark ettim. Mesela Q'yle içiyormuşuz. Durana mesela Q'ya tekrar bastığında duruyormuş. Öğrendiğim iyi oldu.
Hop, buradan buraya atlayalım. Buradan da buraya. Buradan da buraya atlayalım. Buradan aşağı atlayamıyor muyum? Yo, at. Dene bir. Yok, olmuyormuş. Sırları zıplama. Basılı tut. Ha, böyleymiş. Şu anlık bir aksiyon yok herhalde. Şu an sıradan aile evi şeyler. <clears throat> Lan bir anda şey oldu. Hah, buradan gidiyor. Hepsi de bana baktı. Allah Allah. Neyse. Ee, buradan? Ha, buradan gidecekmişiz. Uuu, dar alanda. İle gözlemleme. Oo, kedide uzaklaştırma, yakınlaştırma var ya. Üf, parkur var burada. Yoksa bizim kedi parkurcu mu? Hop. Aha. Aha, yoksa boru mu düşecek? Vay. Aha. Aha. Siktir. Aha. Ey. Aha. Çıt gitti. Oha. Kedi harbi hayat mücadelesi verdi düşerken bile. Evet, kedi için hayat mücadelesi başlamış bulunmaktadır. Kedi yürüyemiyor. Güçsüzleşti. Aha, bayıldı. Kedi bayıldı.
E, acaba birisi mi fark ediyor? Birisi yürüyor. Aha, poşete karıştırıyor. Ama tabii kedi bunu fark etmiyor. Aa, ben kedi zannettim lan onu. Acaba şey mi diyor acaba? Evet, ayağını yalıyor. Düzeldi herhalde ayağı. Çok merak ediyorum nereden düştü. Oha, şuradan en başta düştü desek. İyi ki de hayatta kalmış lan kedi. Evet, şimdi kediler normalde hep poşet karıştırmayı severler diye biliyorum. Aa, kaç ayak üstüne düştün. Aha, ölü şehir. Ne oluyor lan? Kaç ayak üstüne düştüm bilmem. Hop. Buradan buraya atla kedi. Hop. <clears throat> Gelin lan buraya. Allah Allah, kayboldular. Korona yasak. Selamünaleyküm kamera. Beni çekiyor. Ünlü oldum. Bir şey kuduruyor. Ama ne kuduruyor? Neyse, e, burada videonun sonuna gelmiş olalım. Yani başlangıç olarak. Diğer videolar biraz daha uzun olur. yirmi dakikalık falan filan. E, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.